Merhabalar Şule abla.
Merhaba canım. <chuckles>
Evet, bugün ne anlatıyoruz?
Bugün küpleri anlatıyorum. Burada bir sürü küpüm var. <chuckles> Ee, e, evet, renk renk küpler, renksiz küpler, küplerin dili diye bir şey yazmıştım ben.
Renk renk hepsi.
Alternatif Eğitim Dergisi'nin e, Güz iki bin on yedi sayısında e, oyunu kurtarın esasında başlığı ama şöyle, <chuckles> e, burada küplerin diliyle esasında başladım. E, bir varmış bir yokmuş falan gibi böyle bir uzunca bir yazı. Ee, orada Soma kübümüzü de anlattım. İşte Montessori'nin Pembe Kulesi'ni de anlattım. Onların böyle hani büyük e, ondan on santimetre küplük falan böyle küpleri vardır. on dokuz sekiz yedi diye bir pembe kulesi vardır. Ee, ve e, akıl takıl oyunlarını <chuckles> anlattım. Ee, şimdi de e, bizim T istasyonunun diyeyim, e, tek başına topluca ve takılarak e, oynadığımız, e, ürettiğimiz T istasyonunun en temel oyunu neredeyse. Topaç var gerçi ama böyle e, topaç da öyle.
T'lerden.
Hmm, Soma küpü e, anlatacağım. E, Soma küpün adını ben yaşam dönüşümdür e, e, taktım.
Yaşam dönüşümdür.
Yaşam dönüşümdür.
Nedir yaşam dönüşümdür?
Yaşam dönüşümdür. Şöyle şu kitabı da göstereyim biraz çok fazla elden geçtiği için birçok kişi okudu, işte ben okudum vesaire, böyle notlar alındı falan, bu hale geldi. Ee, sevgili Viktor Ananias, Buğday Ekolojik Yaşamı Destekleme Derneği'nin e, eski, tabii rahmetli olduğu için başkanı, e, Buğday'ın kurucusu, ekolojik yaşamın büyük babası diyeyim ben e, sana. Ee, evet, evet, ışık olacak, okunması gereken, özellikle bu dönemde okunması gereken e, bir kitap ve ama Viktor'un aynı zamanda web sitesi de hazırlanmış durumda.
Bizlere ışık olacak bir kitap, öyle mi diyorsun?
Buğday Derneği'nin kurucusu ve başkanı, Buğday Derneği kanalıyla onun birçok yazısına da ulaşılabilir. Bunun dışında, kitabı dışında. E, hatta Arife Tarif diye sen de aldın değil mi? Son olarak <chuckles> son evet, Zeki Ekolojik Pazar'dan aldın.
Ben evet, ekolojik pazarda ben de. <laughs> Çok keyifle.
Bir, bir e, tarif. Ve evet, ben de diyorum şimdi yani tarife hep kendime toyuncakçı teyze derdim T'lerle. Ee, şimdi Tarife teyze falan mı diyeyim?
Tarife teyze. Evet, evet.
Tarife teyze.
Bir isim doğdu oradan değil mi?
Ta, ta, evet yani oyuncakları, oyunu, oyunu tarif eden şey, şeyde yaptık ya, vapurlarda vapur tarifesi falan, oyun alanları yaptığımız için vapurlarda.
Tam tam seni tanımlayan. Doğru.
Şimdi, e, bu soma küp. Soma küpün büyüğü, küçüğü, renklisi, hatta mini minisi var.
Evet.
Doruk'a uygun.
<chuckles> Benim oğlum ona mini mini.
<laughs> Doruk'la birlikte yaptık. Evet, bu küplerle soma küp, e, renklisi falan yapabiliyoruz tabii.
Bunlar da evet.
Yedi parçadan oluşuyor bu soma küp. Ben büyüğüyle göstereceğim çünkü ekranda daha rahat gözükür herhalde. Hmm, bu soma küp değil, başka bir oyun haline ben yeni benim tasarlamış olduğum bir şey. E, ama aynı şekilde küçük küçüğü de var. E, yedi parçadan oluşuyor ve aynı zamanda, e, bu yedi parçayla, e, altı yüzün üzerinde anlamlı şekil yapabiliyorsun. Bunlardan biri de küp. E, soma vücut demek esasında ama aynı zamanda hani psikosomatik falan deriz ya, e, işte ruh, zihin, beden bütünlüğü diyoruz.
Evet.
E, e, soma vücut demek ama, e, aynı zamanda zamanı ve mekanı da unutturan, e, bir uyuşturucu hap bitki. Hindistan'da bir bitki ve bu, e, soma hapı, e, Cesur Yeni Dünya. Bu da çok önemli bir kitaptır. Bunu da hani şöyle bir göstereyim. Cesur Yeni Dünya, Dünya Brave New World. E, bu kitapta, e, soma hapı verilir. E, hipnopedya diyorlar hatta, yani çocuklar işte uykuda hipnoza giriyor falan, böyle çok, e, önemli bir, e, evet, dis, evet, evet, distopik bir roman.
Cesur Dünya'da, Cesur Yeni Dünya'da anlatılan bir konu değil mi?
Orada bazı betimlemeler, e, de var. Bu da tavsiye edilecek bir ki-, kitap. E, yani, e, biraz tahta oyuncağın ya da yaşam dönüşümdürün mantığına da birazcık, e, e, aykırı diyeyim. Yani işte kuluçka merkezinde insanlar, e, çift yumurtalı ikizler, ü-, işte, e, üretiliyor falan, böyle bir şey. E, mutlaka merak edenler, e, sesli kitap halinde de var.
Merak edenler <chuckles> edinmeli.
Ben şöyle, e, yaptım. Normal şartlarda Almanya'da, Avusturya'da falan lisede okutulan bir kitap idi. En azından benim çocuklarım, e, okudular. E, biri şimdi otuz iki yaşında, biri, e, yirmi bir yaşında. Onlar lise bir, lise ikide falan galiba İngilizce olarak okuyorlar. Sonra onunla ilgili hatta böyle bir sınav gibi bir şey yapıyorlar. Neyse, Cesur Dünya'yı bir kenara bırakalım. Ee, ben buna dediğim gibi Soma küpe yaşam dönüşümdür oyunu taktım. Ama bunu bulan kişi bir Danimarkalı matematikçi. O da işte Cesur Yeni Dünya'yı okuyor. Ertesi yıl bunu, e, tasarlıyor diyeyim. Bir hani kuantum fiziğiyle ilgili bir, e, ders sırasında. E, esasında biraz amaçsız tasarlıyor. Niyeti küp falan yapmak değil. Yani hep her bir parça birazcık, e, Farklı, birbirinden farklı. Diğer akıl oyunları gibi değil, yani biraz daha şey galiba. yedi parça, bir tangram da zaten yedi parçadır. Burada da tangramimiz var ama üç boyutlu. yedi parçayla çok farklı şekiller yapıyorsunuz. iki yüz kırk tane de işte e, küp yapma yolu var. Ama tabii bir sağına soluna hani bir şekilde algoritmik olarak iki yüz kırk esasında on tane yaklaşık sanıyorum küp yapma yolu var. Ee, Biz rahmetli Viktor Ananias'la bir dernek kurmuştuk. Adı Oyun Sanat ve Zanaat Derneği'ydi. Ee, O Oyun Sanat ve Zanaat Derneği'nin işte de de ben bir, bir türlü bir sloganı olsun dedim.
Hı hı.
Şöyle diyorduk, oyunu araç ediyoruz, doğayı doğalı, işte yaşamımızda oyunu araç ediyoruz, doğayı doğalı yaşamımıza, hayatımıza katıyoruz falan gibi bir sanatla zanaatı yakınlaştırıyoruz diye bir e, sloganı vardı diyeyim, hani böyle bir yol izliyorduk. E, ve e, bu oyun e, aynı zamanda Oyun Sanat ve Zanaat Derneği'nin e, oyunu e, oldu. Viktor, sevgili Viktor'la birlikte kurduğumuz derneğin.
Hı hı.
Şimdi dernek yok. Şimdi diyorum ki ben bize anlatırken esasında bu matematikçi e, aynı zamanda da şair. T T T diye böyle grok diyorlar bunlar. Böyle kısa şiirler, grok'u var. Things take time diye. Hani böyle things take time, işte şeyler zaman alın diye. Tam böyle hani depresif olduğunuz zaman bir kenarına bir yere bir not asıyorsunuz.
Hı hı. Hı.
O things take time'ın onun bir güzel bir e, resmi de var. Kendisini çek, çizdiği herhalde muhtemelen. İşte üç tane T var. E, ve arkasında güneş doğuyor.
Hmm.
Orada şeyler bir şeyler zaman alır diye kendinizi bir yerde iyi hissediyorsunuz.
Harika. E tabii.
<laughs> Things take time. Böyle esasında onu da böyle asmak gerekiyordu.
Onu da ilerleyen zamanlarda gösteririz.
Güzel küçük bir şiir ama e, Danimarkalı matematikçi ve şair de olabiliyor demek ki <laughs> matematikçiler. E, böyle. E, ben de T'lerle anlatıyorum ya, hani e, T istasyonu var. Ben de tek başına topluca takılarak öğreniyoruz diyorum.
Hı hı.
İşte bir sürü e, T istasyonu var. Orada bir yerde ortak e, önemli olan temas diyorum. Yani işte tahtayla temas, insanların birbiriyle temas, ana te, en önemli nokta oradaki temas.
Hı hı.
İşte topaç istasyonu, tek başına takıl oyunları var. Topluca together dediğimiz birlikte hareket ettiğimiz ama bunların hiçbir rekabet olmayan e, e, oyunlar.
Oyunlar. Evet.
Ondan sonra e, T ne var? Tahta, testere, torna var. E, taş, toprak, tuğla var.
Hah, tuğla.
Tarihi var Toys'un işte böyle e, sonra ton tını tanı da bütün her istasyonun bir rengi ve tınısı var. Bütün renkler, tınılar buradaki gibi böyle e, birleşiyor. Bir topaç, topaç istasyonumuz mesela kırmızı, orada çeşitlerini görüyoruz falan. Bu da Akıl oyunlarının bir, e, istasyonu. Hatta, e, ekolojik pazarlarda bir türlü uygulayamadığımız tarladan, topraktan, e, tezgaha, tabağa, e, tazelik var.
Evet.
Çünkü tazelik nasıl? E, hani ekolojik ürün deyince niye pahalı diyorlar? Çünkü raf ömrü fazla değil. O çok, e, meşakkatli bir iş hakikaten, işte, e, yani her yerde satamıyorsunuz, e, ürünlerinizi. İşte ekolojik pazarlar bunun için, hatta tüket, e, üreticiyle, küçük üreticiyle karşılaşması için de, e, gelenlerin, e, sohbet etmesi, ürünleri daha iyi tanıması için bir araç. Ben de uzun süre ekolojik pazarlarda oyuncaklarımla idim, öyle diyeyim. Şimdi geçelim Soma kübüne <laughs> nihayet. Ee, Soma kübü, küçük çocuklar ellerindeki tahta parçalarıyla bir şeyler yapıyorlar. Diyelim ki bu tek bir parça bile küçük çocuk için tek başına oyuncak. Bu bir e, gemi de olur, araba da olur, çekiç de olabilir.
Evet.
Bunların her bir parçası küçük çocuk için tek başına oyuncak. Bunlar ucu açık oyuncak. Niye? Üreten için bir kere ucu açık. Yani işte küçük büyük tahtasından yapabilirsiniz, başka malzemeler kullanabilirsiniz, renklisini yapabilirsiniz gibi gibi yani. Hani tek bir tane bile yapabilirsin. Onun için üreten için de özgür ve özgün diyorum. Ee, çok farklı yaş grupları kullanıyor. Ee, küçük çocuk da kullanıyor. Ee, büyükler, büyükler, yetişkinler de kullanabiliyor. Ama oynama şekilleri, şekilleri ve kazanımları farklı. Ee, ve çok farklı şekilde, çok dediğim gibi çok farklı ım, şekiller e, üretebiliyorsunuz. E, çok farklı yönergeler verebiliyorsunuz. E, veya kendiniz işte hayal alemimizde bir şeyler oluşturuyor çocuklar genelde. Şimdi biz yetişkinler de neyi nasıl yaptığımızı aklımızda tutmak için bir şeye benzetiyoruz. Bu neye benziyor? Ya da harfleri biliyorsak.
Hı, ben evet T'ye benzettim.
T'ye, T ile.
Hı hı.
Tabiattan başlıyor değil mi? T ile başlıyoruz.
Evet, doğru.
Tabiatla, öyle diyorum.
<chuckles>
Tabiat. Ee, tohumla başlıyoruz. Mini mini minnacık. <laughs> Tohumla başlıyoruz öyle.
Aynen.
Ee, tohumlar yeşeriyor değil mi?
Başlangıç.
Ondan sonra tree oluyor <laughs> değil mi? Fidan oluyor.
Doğru. Tree.
Tree, e, tahta oluyor. Ondan sonra o işleniyor bir şekilde.
Ağaçtan.
Tahta, ahşap diyorlar. Tahta kelimesini daha çok seviyorum ben. Tahta oluyor, toys oluyor, oyuncak oluyor. Böyle bir T'miz var. Ee, bu ne sence?
Bir temel. Bu Z'ye benzettim.
Bu Z, Z, evet. Bu S de deriz. S daha yuvarlak. Z böyle zeka, zihin geliştiriyor değil mi?
Evet, evet, evet.
Ama ruha iyi geliyor her şeyden önce. Ee, zamana karşı yarışıyorsun her zaman için ve çok uzun zaman kullanıyorsun bu oyunu.
Hmm, evet.
Genelde her şeyde zamana karşı yarışıyoruz.
Bir de zevkli. <chuckles>
Ve e, onun Z'si zanaatın Z'si, zanaatla yapılıyor.
Zanaat. Doğru.
Çok çocukların bilmediği bir kelime. Hmm, evet.
Doğru. Zanaat kullanılmıyor.
Zanaat ve sanat, o tabii o konuları da açmamız gerekiyor. Ee, Evet, bu uzun L, bu kısa L.
L harfi.
Buna e, long life diyorum. E, yani uzun yaşam, langes Leben Almancası, bu uzun ya. Yani oynuyorsun, oynuyorsun, sağaltıcı bir şey, insana iyi geliyor. Onun için e, yaşam dönüşümdür de en önemli şey tabii sadece uzun yaşamak değil, keyif almak, yani mutlu olmak.
Kesinlikle.
Ama e, Lust da keyif demek. E, keyif ım, ama şöyle değil, yani böyle e, ich habe keine Lust denir.
Geçici.
Mesela ben, benim keyfim yok denir. Tam böyle, tam tercümesi değil galiba keyif.
Evet.
Bir de learning diyoruz, işte öğreniyoruz hep böyle. E, doğal kaynaklarımızda uzun yaşıyor, kırmamız lazım böyle, tamir falan öyle.